Değerli izleyenler, İstanbul VİV Tavukçuluk Fuarı'nda canlı yayınımız Royal İlaç sponsorluğunda devam ediyor efendim. Bu sefer Comex firmasındayız. Tavukçuluk sektöründe faaliyet gösteren firmamız Ramazan Acar yanımızda. Ramazan Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Merhabalar. Hoş geldiniz sizler de.
Merhabalar efendim. İyi fuarlar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Teşekkür.
Comex firmasını tanıyalım. Kaç yıldır sektörde ve ürün gamında neler var sizlerden dinleyelim.
Comex Anonim Şirketi broiler, kanatlı sektöründe damızlık ve tüm ekipmanları sofra yumurtasına kadar A'dan Z'ye imalatlar. İmalatlarımızın bir kısmı broilerde ısıtma grupları, havalandırma grupları, yemleme, sulama, otomasyon, A'dan Z'ye imalatlar. Isıtma gruplarında da kendi içerisinde mesela size bir iki ürün gösterebiliriz.
Detaylarda göstereceğiz izleyicilerimize.
Evet. Isıtma, elektrikli ısıtma yeni nesil, yeni çıkan gruplarımız. Kömürlü, gazlı, motorin hepsi mevcuttur. A'dan Z'ye ekipman, kanatlı sektöründe ekipman hizmeti veriyoruz.
Bu makineler ayrı ayrı mı yoksa bir makine hem gazlı hem elektrikli çalışabiliyor mu?
Yok, hepsi ayrı ayrı.
Hepsi ayrı ayrı.
Evet, evet. Hepsi bir arada olmaz.
Özellikle.
Kanatlı sektöründe ısıtma elektrik ayrıdır, kömür ayrı, motorin, gaz vesaire hepsi ayrı ayrı.
Comex AŞ merkezi neresi Ramazan Bey?
Comex AŞ Türkiye'de merkezi İzmir'de.
İzmir'de.
Evet, evet.
İzmir'den tüm Türkiye'ye. Dünyada var mıyız?
Bütün, tabii tabii, bütün dünyada varız yani.
Kaç ülkeye ihracatımız var?
Yaklaşık 35'in üstünde, dolayısıyla yüzü buluyor. Kendimiz birebir 35'e yakın, bayilerle dolayısıyla aracılarla 100'e yakındır yani.
Maşallah.
Evet, teşekkür ederiz.
Yani ülke adına sevindirici bir durum bu.
Evet, teşekkür ederiz.
İnşallah ülke sayısını Allah arttırmanızı nasip etsin.
Amin, amin, amin. Çok teşekkür ederim.
Fuar nasıl geçiyor Ramazan Bey?
Fuar maşallah çok iyi geçiyor. Çok etken, böyle sabahtan beri, yani bugün ilk gün olmasına rağmen 30-35 ülke geldi gitti yani. Çok yoğundu.
Maşallah.
Evet, çok yoğun geçiyor. Evet, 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 yaklaşık.
30-35 ülke. Harika. İnşallah başarılı bir fuar geçirirsiniz Ramazan Bey.
İnşallah, inşallah.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Başka zamanlarda, başka programlarda görüşmek üzere efendim.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Ramazan Acar, Comex AŞ Yönetim Kurulu Başkanı. Kendilerine başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz.